Oh.
Ay geldin mi canım nihayet?
Evet.
Ay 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 ay. <laughs> Göbüşe bak Ekrem. Yerim ben o göbüşü. <laughs> Ay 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 Ekrem, her tarafım ağrıyor inan ki. Ya bu hamileliğim çok zor geçiyor. Kıvılcım'da hiç böyle olmamıştım. Çok hareketli maşallah, çok yoruyor beni.
Haklısın şekerim ama sık dişini, çok az kaldı artık. Ben de bugün çok yoruldum. Ay, insanın yatağı gibisi var mı?
Ay inanmıyorum sana Ekrem. Yani ben bu haldeyken sen gidip orada manda gibi yatacak mısın, aşk olsun?
Tamam Aslıcığım, ben yine koltukta yatarım.
Yatacaksın tabii. <laughs> İstersen sen hamile ol, ben koltukta yatayım, ne dersin?
Yok yok, benim öyle bir talebim yok. Yatak senin, mışıl mışıl uyu Aslıcığım. Hadi Allah rahatlık versin karıcığım.
Sana da canım.
Oh.
Ekrem'cim, o yastığı bana verir misin? Elimi kolumu koyacağım da.
Tabii şekerim, al. Yastık da senin olsun. Yeter ki sen ve bebeğin mutlu olun.
Ekrem kalkar mısın lütfen?
Ne oldu?
Sen şimdi şey yaparsın canım, horlarsın.
Horlar mı? Aslıcığım, bu kadar zamandır beraber yatıyoruz. Şimdi mi rahatsız oldun?
Evet, şimdi rahatsız oldum. Ne var yani, olamaz mıyım Ekrem'cim? Aşk olsun. Karnımda o kadar senin çocuğunu taşıyorum. Şu kadarcık şımartmıyorsun beni Ekrem. Hiç hakkım yok mu yani?
Tamam peki. Ben salonda yatayım o zaman.
Salon mu? Salon nereden çıktı canım?
E şimdi sen dedin ya horlarsan rahatsız oluyorum diye şey ettin.
Evet şey ettim yani, rahatsız olurum, horlarsın ama gitmeni istemiyorum. Yani odadan gitme, ben yalnız kalınca korkarım koskoca odada. En iyisi sen böyle dimdik otur.
Ciddi olamazsın Aslıcığım.
Çok ciddiyim. Hatta seni rencide edecek kadar ciddiyim Ekrem. Ayrıca hamile kadınlar abuk subuk rüyalar görürlermiş. Öyle bir şey görürsem dürtüp uyandırırsın beni canım. <laughs> Yani hamileliğim ne kadar ciddiyse ben de o kadar ciddiyim canım. <laughs>
Tamam peki.
Hadi iyi nöbetler.
Sağ ol.
Ekrem!
Ha, ne?
Kalk çabuk kalk, yazıklar olsun.
Ne oldu?
<laughs> He, doğurdum canım, yatağa bıraktım.
Doğurdun mu?
Aşk olsun yani. Ben bütün gece bir damla uyumazken sen küresel ısınmadan hiç etkilenmemiş kutup ayıları gibi uyu. Çok güzel.
Aslıcığım ben daha şimdi...
Evet evet belli. Şimdi uyanmışsın.
Belli. İnsaf, şu gözlerimin haline baksana sen.
Bakıyorum görüyorum canım. Böyle şişmiş patates gibi uyumaktan.
Uyumaktan. İnsaf.
Yalancısın işte. Utanmalısın kendinden.
Çocuğumuza ne kadar kötü örnek olduğunu farkında değil misin sen? Sen kulaklarını tıka bir tancım. Sen doğana kadar ben babanı yola getiririm, merak etme. Sana yakışır bir hale getiririm. <laughs>
Aslı, çocukla böyle konuşman hiç doğru. Ne diyorum ben ya? Hani çocuk?
Evet, ne diyorsun Ekrem sen? Bak sinirden hıçkırık tuttu çocuğu. Çabuk özür dile ondan. Çabuk çabuk çabuk.
Aslı sucum. Bir suçum yok ama yine de özür dilerim senden yavrum.
Tamam mı bir tanem?
Oldu mu?
İşte o oldu gibi. Azıcık masaj yaparsan şuralarıma tam olacak. <laughs> İşte
İyi, tamam. Yapalım bakalım. Gel.
şuralarıma.
Hı, ha.
Tabii ben böyle sabaha kadar bu rahat koltukta dimdik oturup uyumadım ki canım. Şu ortopedik yatakta her yerim tutulmuş Ekrem. Ah, aşağı doğru biraz daha.